Arkadaşlar merhaba. 3 Şubat 2025 Pazartesi. Akşam Amerika Philadelphia Park'tayız. 9 koşulu programın ilki saat 20.05'te başlıyor. Birinci altılı ganyan da bu koşuyla başlamış olacak. Keyifli seyirler ve bol şanslar. Birinci koşu 1670 metre mesafeli şartlı koşuda 8 at yarışa kayıtlı. Gün üzerinde 3 tane tekim var. Biri burada birinci koşuda, diğeri 5. Son olarak da 8. koşuda teklerim olacak. Buradaki tekim ise 4 numaralı Big Beamster olacak. Bir Bodemeister temsilcisi. Son iki yarışı özellikle çok tatminkar ki bugünkü Jockey Sanchez'le koşmuştu. 1-2 yaptı. Yine aynı formunu devam ettirirse bugün de kazanacağını düşünüyorum. Birinci koşuda 4 numara için tek diyorum. İkinci koşu 3 yaşlı tayların maiden satış koşusu 1200 metre mesafeli koşuda 7 tayı izleyeceğiz. Muhtemelen çıkan atlar olacaktır yine. Burada 4 tay yazmış olsam da 2 numaralı Centaur Central biraz ön planda. Tek de bırakanlara hayır demem. Şu ana kadarki performansına baktığımda 2 numara favori bende. Sonra 5 numaralı Kraus Soul Frank Pennington'la. Sonra 6 numaralı Light My Way ve son olarak da 1 numaralı Hugi ilk kez koşacak olan iyi bir orijine sahip sürprizi yapabilir. İkinci koşudaki sıralamamda 2, 5, 6 ve 1 oldu. Üçüncü koşu 7'li plasede bu koşuyla başlıyor. Yine 3 yaşlı tayların maiden koşusu 1670 metrede bu sefer. 7 tay yarışa kayıtlı. Büyük de bir favori var. 7 numara Skinny Joy %85'e ulaştı. Evet, yani koşularına baktığımızda hak ediyor favori olmayı. %85 olması da üstünde Paco Lopez var. Ama burada ilk kez koşacak olan tayları var, istikrarsız, uzun ara koşmayanlar var vesaire. Yani aralıklarla koşanlar var. Dolayısıyla çok da güven vermedi bana. Ben burada 3 tayı değerlendirmemi aldım. 7 numaralı Skinny Joy ile başlayacağım. Sonra 6 numaralı Fast and Sweet ilk kez koşacak. İlginç de bir orijini var. Sürprizi yapabilir. Son olarak da baktığımda en iyi orijini diyebilirim. 5 numaralı Carnebi. Diğerlerine baktığımda çok iyi bir orijin. Zaten tayda 230 bin dolarlık bir tay ama beklentilerin altında koştu. Çok vasat performans sergiledi iki koşuda da. Bugün yine sürpriz öneriyorum. Üçüncü koşudaki sıralamam 7-6-5.
Dördüncü koşuya geldik. İkinci altılı ganyanda ilk ayağında 3 yaşlı tayların yine maiden satış koşusu. 1200 metre koşulacak koşuda 7 tay yarışa kayıtlı. Sürprize açık bir koşu bana göre, 3 tay değerlendirmemi aldım. İlk olarak AGF tablosunun favorisi benim de favorim 3 numaralı Cadence Honor. Benim de favorim oldu. Sonra 4 numaralı Mavis Mişşef. 6 numaralı Resistan Futil. Şu ana kadarki performansı vasat olsa da iyi hipodromlardan geldi. Belmont ve Aqueduct'ta koştu. Burada bu rakiplerinin yanında yazmak lazım. Son olarak da 2 numaralı Coach Knight yine sürprize öneriyorum. Dördüncü koşudaki şans verdiğim taylarda 3, 4, 6 ve 2. Beşinci koşu yine maiden koşu, satış koşusu, dişlerin koşacağı 1300 metre mesafeli koşuda 13 kısrak yarışa kayıtlı ve burada tek olarak önereceğim safkanda şu anda AGF tablosunun favorisi %21, %27. 12 numaralı Laretta'dan bahsediyorum. Şu ana kadarki performansıyla bu rakiplerini geçmesi lazım. Yani koşularına baktığımda 40 bin dolar, 50 bin dolar, hatta 60 bin dolarlık yarışlar koştu. Rakipleri 10 bin, 15 bin dolarlık yarışlar koşmuşken 12 numara çok daha yüksek ikramiyeli koşular koştu ve ikincilikler yaptı. Yani bu grubu geçmesi lazım. 12 numaralı Laretta için tek diyorum. Altıncı koşu birinci altılı ganyanında son ayağı 1670 metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu. 8 kısrak yarışa kayıtlı, ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Bunların ilki 8 numaralı Lost Love. Diğeri de zaten son yarışını birlikte koştular bu pistte. 4 numaralı Miss Cinnamon. İkisi de kazananın çok gerisinde, 10-11 boy gerisinde. Üçüncü ve dördüncü bitirdi. Noble Bird temsilcisi 4 numarasız olmaz diyorum. 6. koşuda 4, 8, 8, 4 eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar. 7. koşu yine dişilerin koşacağı şartlı koşu, 1300 metre mesafeli koşuda 12 kısrak yarışa kayıtlı 10 ve 12 ekürü olarak koşacaklar. Zor bir koşu, birbirlerine yakın performanslara sahip en fazla at yazdığım koşulardan biri. Diğeri de son ayakta da yine çok atım var. Buradaki sıralamam şöyle olacak.
Önceliğim 8 numaralı Jezebel Jade, sonra 7 numaralı Katie Got Lucky, 2 numaralı Creative Copy, 5 numaralı Sissy Unifield, 9 numaralı Mended We Stand, 11 numaralı Baksam ve ekürlerden 12 numaralı Bako Royalty. Eşit şanslı olarak gördüğüm kısraklar. Sıralamam 8, 7, 2, 5, 9, 11 ve 12. 8. koşu yine dişiler koşacak. Opsiyonel satış koşusu 1300 metrede. Son tekim de burada olacak. 3. tekim. O da Frank Pennington idaresindeki 6 numaralı Pro Divi olacak ki günün üzerinde baktığımda büyük favorilerden biri burada 7 numaralı Moonfleet AGF tablosunda %70'lere ulaştı. Ben burada 6'yı daha şanslı görüyorum ki rakibi yani 7 numara da bu pistte ilk kez koşacak 6 numara gibi. Ama 6'nın performansı daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ki çimde koştu, sentetikte koştu. Bir birinciliği var. O da kumda koştuğu koşuda kazandı. Bugün içinde kazanacağını düşünüyorum. Pisti yadırgamazsa. 8. koşuda 6 numara için tek diyorum. 9. ve son koşuya geldik. 23.41'de sona erecek Paris yarışları. 1670 metre mesafeli şartlı koşuda dediğim gibi burada da fazla atım var. 7 at var. 6'sını yazdım. Sadece bir numarayı dışarıda bıraktım. Zaten birçoğu birlikte koştu. 1, 4, 5, 6, 7 numaralı safkanlar son yarışını birlikte koştu. Hatta bu mesafeydi yanlış hatırlamıyorsam. 5 numara 9. oldu. O yarışını ölçü almıyorum. Bugün daha farklı koşacaktır. Sıralamam şöyle oldu. 7 numaralı Avesan Fly genelde kısa mesafeli koşular koştu. Son yarışını uzunda çıkınca yakın ara üçüncülükte kaldı. Yani uzunu da iyi yapacak izlenimi verdi. Üstündeki binicisi biraz dezavantaj olsa da favorim 7 oldu. Sonra 4 numaralı Whiskey Romeo Serra. Sonra 2 numaralı Epic Luck 253 gündür koşmuyor ama hani tek yazmayacaksanız bir atı 2 numarayı muhakkak yazın derim. 5 numaralı It's Game Time, 6 numaralı In Spades ve 3 numaralı Strong Sino deyip aşağı yukarı burayı kapatmış oldum. Hani 3 numara evet Çok iyi performans sergiledi. AGF tablosunun da favorisi ama bu pistte ilk kez koşacak. Tabii Jimenez, antrenör Madison bu ekürü bu pistte çok iyi, çok başarılı ama yani dediğim gibi 3 numara ilk kez koşacak bu pistte. Yani koştuğu koşulara baktığımda ki yanlış hatırlamıyorsam 6 kez koştu. Churchill Downs'da, Aqueduct'ta daha zorlu gruplarla koşmuş olsa da bugün için izlemekten yanayım. Tabii ki şablonuma yazdım son sırada da olsa da. Yani AGF tablosunun favorisi tek bırakanlar da olabilir. Bir şey demem tabii ki. Sıralamam 7, 4, 2, 5, 6, 3 ve oldu son koşuda değerlendirmelerimde bitmiş oldu arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.